Bir sene önce dönebilsen hayatında değiştirebileceğin şey ne olurdu? Valla pandeminin çok kısa biteceğine dair şeyler söylemezdim. Bir sene önce çok emindim. Bir iki ay sürer falan diyordum. Herkes çok panik yapıyor, boşuna panik yapıyorsunuz falan diye düşünüyordum. Türkiye'de baba söz yazarlarından sonra yeni jenerasyon en iyi bestecisiyim diyebilir misin? Diyemem. Neden herkes seni eski sevgilisi sayesinde tanıyor? Öyle mi ya? Enteresan bir şöhret. <laughs> Yani tatsız bir şöhret değil mi yani? Eski sevgilisi tarafından tanınıyor. Ya Spotify'a girip böyle şarkıyı sevdiği için de dinliyor olabilir. Oradan tanıyor da olabilir. En çok içine sinen şarkı hangisi? En çok içime sinen şarkı son dönemde ee, akşamcı işi genel olarak, yani klibiyle, şarkısıyla, mixi masteringiyle falan çok içime sindi. Akşamcıyı seviyorum bayağı. Diğerlerinden de zaten içime sinmeyen olunca zaten çıkarmıyoruz. Onu da biliyorsunuz. Biz seni çok eskiden tanıyoruz Ayşenur. Teşekkürler. iki bin on altılardan, iki bin on beşin aralığından. Bundan kötüsü gelemez başımıza yazmış birisi. Evet, Metincim var çünkü klipte. Aynen, Metin Pıhlıs. En sevdiğin şarkı ne ya? Yani olur ya, sözleri falan daha şey olur. En sevdiğim şarkı sözleri şey olan Firuze. Yani benim şarkımı sormuyorsan Firuze şarkısının sözlerini çok şey buluyorum yani. Üzüm buğusu gibisin Firuze falan fena yapıyor beni. Metin Pıhlıs yazmış. Metin gerçekten sarhoş muydu klipte? Bir de gülmüş Metin Pıhlıs. Evet, Metin klipte sarhoş değildi arkadaşlar. Ayran içti. Gerçekten işine saygısı olan, kontrolünü kaybetmeyen müthiş bir oyuncuyla çalıştık. Ben burada Metin'i övüyorum. Metin Twitch'te beni övüyor. Böyle birbirimize respect atıyoruz. Evet arkadaşlar, live sessions neden durdu? Niye durdu? Çünkü memurun öncesinde biraz ara verelim dedik. Arayı verdik. Ee, memur çıkacak herhalde bir iki hafta sonra live sessions'lar devam eder. Live, live session'lar devam eder. Herhangi birine yazdığın şarkı var mı Emircan'cığım demiş. Herhangi birine yazdım. Birilerine yazdığım şarkı var. Bir filme yazdığım şarkı var. Çok yazdığım şarkılar var. İleride bir rapçi. Rapçi büyük. Rapçi ile düet gelir mi? Gelebilir. Ati ile yapmak istiyoruz. Ati iki dört iki ile bir hayalimiz var. Ben aslında albümüne yazacaktım Ati'ne. Ati bana bir beat gönderdi. Ee, baktım çok iyi bir şey çıkarama, çıkaramayacağımı düşündüm yani. Şimdilik yapmadık. Yoksa Ati'nin albümünde olacaktım. Ee, daha sonra daha sağlam bir şey yaparız. Daha içimize sinen bir şey yaparız diye erteledik. Sayan'la düet işi ne oldu? Sayan'la düet işi valla ya çok böyle Küçüklükten, yani küçük liseden beri dinlediğim ve sözlerini çok idol aldığım biri olduğu için Sayan gibi isimlerle e, düet yapmak çok kolay değil. Yani e, Sayan da istese ben de istesem e, iyi bir ürün ortaya çıkarmak lazım. İyi sözler yazmak yok. Ve yani o zamana kadar yazacağım en iyi sözleri yazmam lazım bence. Ki lisedeki Emir e, gururlansın. Yani lisedeki Emir de dinliyor olup onu gururlansın. Kilo almışsın maşallah. Vallahi almış mıyım ya? Olabilir. İki ameliyat geçirdik ya. Acındırayım biraz kendimi. Vallahi bu kış ameliyatla geçti abi yani. İki tane ameliyat oldum. Bir tane apandisit patlama, <laughs> bir tane apandisiti aldırma. İki tane ameliyat oldum. İki kere narkoz yedik yani. Biraz kilo almış olabilirim evet. Ha, veririm diye bir söz de veremiyorum. Ama inşallah verilir yani. Şarkı çıkmasa vallahi yüzünü görmeyeceğiz. Evet ya, doğru diyorsun. Ne yapayım ama yani çok böyle genelde de çok canlı açıp böyle bir şeyler konuşmakta zorlanan, bunu çok alışkanlık haline getirmeyen biriyim yani. Şarkıcıyız nihayetinde yani, öyle e, çok e, streamer bir tip değiliz. Streamerlık yapmadığım için. Yani genel olarak tabii şarkıdan şarkıya görmeniz çok doğal. E, o ayrı bir yetenek yani, onu yapan arkadaşlar gerçekten yetenekli, o açıda yetenekli arkadaşlar. Ben şarkı yazarım. Yani yeteneğim burada. Saçını ne zaman uzatacaksın? Vallahi bilmiyorum ya. Hiçbir şey için söz vermiyorum hayatta. Bir ay sonra uzatmış bile olabilirim yani. Emir'in takımı olsan takımı alt eder diyenler. Bravo. Güzel. Evet. Eder. Eder. Net. Net eder. <laughs> Yani inşallah Oğuzhan o bahsettiği futbolcuları getirmez. Getirmezse çok rahat ederiz. Getirirse biraz zorlanırız ama yine alt ederiz yani. Örülse de duvar aramıza, sesimiz duyuluyor ardından. Şarkılar söyle bir çingeneden doğaya, uyan dünya. Böyle arada söylerim şarkı. Hiç Farsça şarkı dinliyor musun? Yok, hiç Farsça dinlemedim şimdiye kadar. Evet, şarkı söylerim. Böyle bir huyum var. <laughs> Aniden şarkı söylerim. Böyle bir alışkanlığım var. Ama ona yapacak bir şey yok. Hiç gülmeyin.
Bundan kötüsü gelemez başımıza, bundan kötüsü gelemez. Ondan rahatım, sen de rahat ol. Zemine uzananlar düşemez. Evet, yangınlı şiir söyle. Bu devirde söylenir mi böyle yangınlı şiirler? Ben o geçmişin misafiri. Dün de bir sahne tozu yuttuk yani, bir sahne havası aldık dün. Mask Beyoğlu'nda online konser Yıldız Teknik İşletme Kulübü'nde. Vallahi iyi geldi. Uzun zamandır biliyorsunuz. Yani ancak evde şarkı söyleyebiliyorduk. Bir sahnede bir mikrofona şarkı söyleyebilmek de hepimize de iyi geldi. Yani Yiğit'e de Raşit'e de iyi geldi. Biliyorsunu söyledim şeyde. Yok tamam biliyorum. <laughs> Biliyorsun söyledim Pi Cemiyeti'nde. sekiz saniye söylemişim, tamam mı? Ya Reha dedi ki Pi Cemiyeti'nde. Böyle aklına geldiği zaman sen şarkı söyle dedi, tamam mı? Mırıldan dedi. Ondan sonra ben de biliyorsunu mırıldandım. Baktım YouTube'a konulmuş sekiz saniyelik Emir Can İğrek biliyorsun cover. <laughs> Cover mı? Birisi de şey yazmış altına. Hayatımda duyduğum en kötü cover.
sekiz saniyede mi anlamış?
Ya tabii ki tabii ki hayatında duyduğun en kötü cover olur. Çünkü bence de <laughs> en kötü cover, çünkü bir cover değil yani. Orada Reha bir şeye bakarken ben mırıldanıyorum öyle. Sen de benim kadar gerçekleri görüyorsun falan diye mırıldanıyorum. Eleştirilerin odağı olmak gerçekten yorucu yani o tarz şeylerde. İnsanı yoruyor yani. Biz stüdyoda şarkımızı yapalım, şarkımızı verelim. Hiç eleştirilmeyelim de demiyorum. Tabii ki de eleştireceğiz, eleştirilelim de zaten. Ama yani e, <laughs> çok saçma saçma yerden eleştirilince insan tabii üzülüyor. Herkes, herkes üzülür yani. Daha fazla kitleyi hak ediyorsun. Teşekkür ederim. <laughs> daha, daha fazla tanınman dileğiyle. Gereksiz ünlü olanlar varken sen harcanıyorsun. Yok ya, harcanmıyorsun Sude, baksana üç bin dokuz yüz dört bin kişi var burada yani. Az buz insan değil dört bin kişi bu saatte. Haber vermeden çat diye canlı yayın açtık. Ne güzel bir şey yani. Bu çok güzel bir şey. Hiç harcandığımız falan yok. Teşekkürler böyle düşündüğün için de. Ee, biz konser yapalım. Konser sanatçısıyız yani. Konserlere çıkalım, organik karşılaşalım yani. Tabii ki de milyonlar, dinlenmeler herkesi gururlandırır. Biz de dinlenmek istiyoruz. Biz de milyonlarca dinlenmek çok hoşumuza gidiyor. Daha da olsun. Daha da çok insan yazdığımız hikayeleri, yazdığımız şarkıları, düşüncelerimizi, işte fikirlerimizi dünyaya, topluma karşı fikirlerimizi tabii ki de dinlesin. Genç arkadaşlar, küçük arkadaşlar, on iki on üç yaşında insanlar bizden etkilenip Attila İlhan'ı tanıyanlar, Ece Ayhan'ı tanıyanlar, hayata dair, dünyaya dair içlerinde bir endişe, kaygı barındırıp kendisini gerçekleştirmeye çalışanlar olsun. Bu kesinlikle bizi gururlandıran bir şey ama e, O şeylerle yarışmıyoruz zaten. O büyük stream dediğimiz işte o sansasyonel streamlerle yarışmıyoruz. Müzik yapalım. Ee, onu da küçümsemiyoruz. O da küçümsenecek bir şey değil. Ama biz ayrı bir şey yapıyoruz. Başka bir şey yapıyoruz yani. Ya dokuz neden forma numarası? Çatladım çatladım demiş Aybüke. dokuz seviyorum. dokuz forma numarasını çok seviyorum. Ee, sevdiğim oyuncular dokuz numaraydı. Ee, tarihte genel olarak. Galatasaray'da, e, milli takımda, efendim, e, Real Madrid'inden e, Liverpool'una kadar dokuz numaralı oyuncuları severdim. Halı saha ne zaman? Bana halı saha bir Haziran'dan sonra. Doktor yasakladı. bir Haziran'a kadar ben maç yapamıyorum arkadaşlar.
O doktorun dedi.
O doktorun dedi.
<laughs> O doktorun dediği.
O doktorun dedi. Ya Mayıs bir gibi falan hafif hafif artık çok yormadan falan başlarım diye düşünüyorum.
Biz koşalım. Var atladığında.
B noktası arkadaşlar. Şu an ben de B noktasının sahnesindeyim.
Aynen. <laughs> Sen nesin değil.
B noktasının sahnesindeyim kuzum.
Sen nesin değil.
Kale B noktası çok güzel.
<laughs> B noktası çok güzel. Saçını neden kestim? Al saçımı bir sene önce kestirdim. Ben bile neden <laughs> kestirdiğimi unuttum yani. Bir sene önce kestirme kararı aldım. Yani böyle kullanma kararı aldım. Arsuz'da sahneye çıkmadan önce birisi anons ediyordu bize. Dedi ki güçlü bir alkış yapalım. Emircan dedi Arsuz'umuza bir daha gelsin dedi. Sevsin falan bir daha gelsin dedi. Ee, hoşuma gitti. Yani hani insanın tabii hoş, hoşuna gidiyor yani.
Bizim yörenin insanı da iyi gaz verirsin.
Asıl asıl ben iyi söyleyeyim de siz beni çağırın yani.
<laughs>
<laughs> Diyesi geliyor insanı yani. Arsuz yani hani be, benim sizi ben siz asıl benim <laughs> yani. Sezen Aksu ile bir şeyler düşünür müsün? <laughs> Buna da aynı cevap vereceğim. Yani benim düşünmem zaten ben düşünürüm zaten yani. Sezen Aksu düşünür. <laughs> Sağ olsun Sezen Aksu da Zeynep Bastık'a bir mesaj atmıştı benimle alakalı. Beni çok beğendiğini e, söyleyen bir mesaj. Bir konser çıkışı Zeynep bana S S atmıştı. Böyle Sezen Aksu senin hakkında bunları dedi falan diye. Güzel bir duyguydu. Çok güzel bir histi. Kanka akşamcı söyleyeceksin mi? Derler bana akşamcı, mermer kafama sancım. Gelemem, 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 yolunuza yok inancım.
Şimdi.
Akşamcı. <laughs> Gitarsız tribün. Yapalım böyle konserde.
Vallahi abi.
Vallahi güzel olabilir. Şarkıyı bir normal çalalım. Sonra bunun şey tezahürat yeri. Şeyde susuyoruz ama derler bana akşamcı, mermer kafama sa. Burada alkış başlıyor. Herkes hakkımda savcı yargılıyor yükle.
Şimdi bana
Derler bana akşamcı falan filan.
çok
Memur söyle.
Affet bu gece seninle olamayız yine. Bir takım nefesler var ensemde. Beni düşünme hiç, bir süre özleme. Bir şeyler oldu. E, Memur bir hikaye şarkısı, yani bir durum anlatıyor. Ee, çok içinde böyle e, ideolojik bir şeyin olduğu, işte bir mesajın olduğu falan, yani ideolojik bir mesajın olduğu bir şarkı değil, daha çok duygu üzerine yoğunlaşılmış bir şarkı ee, falan filan. Aslında şu an ne desem boş çünkü herkes şarkıyı hayatında bir yere koyacaktır. Yüzüme vuruyor arada fırtınası, korkuyorum ne var. Düşe kalka büyüyorum işte. Biraz yaram var ama geçecek bu gidişle. Emircan, senin arkadaşın olmayı o kadar çok isterdim ki arkadaşlarıma soralım bunu.
Bir şey kesinlikle haklı bir durum.
Bayılırım.
Bayılırım.
Nedir benimle arkadaş olmanın avantajları?
Senle arkadaş olmanın... Şimdi burada anlatayım bunları.
Lütfen gel. Benimle arkadaş olmanın avantajlarını, dezavantajlarını anlatırsanız burada.
<laughs> Ya. Ne, di- <laughs> ne diyeceksin ümidiyle ben bu soruyu sordum biliyor musun?
Çünkü belki burada merak edenler <laughs> olabilir yani.
<laughs> Şimdi şimdi burada anlatma diyeceksin gibi düşündüm.
Benimle arkadaş olma avantajları nedir, dezavantajları?
<laughs> O yüzden dedim ki.
Avantajları ise ben mesela yemek yapmam.
Bak avantajını çok net söylüyorum. Net. Hiç.
Ama çok güzel yemek yemek söylerim.
Ama çok güzel yemek söyler. Ben hayatımda bu kadar iyi yemek söyleyen bir adam görmedim.
Neyin nerede güzel olduğunu. Bu kadar yemek ye.
Müthiş, müthiş bir yemek söylüyor.
Güzel yemek yerim.
Ve gerçekten bu yani bu özelliğinden ötürü seninle yirmi dört saat geçirmek aşırı keyifli bir hal alıyor.
Teşekkür ederim. Seninle de.
Çünkü gerçekten mesela hiç düşmeye izin vermiyor. Yani direkt şey oluyor böyle. Düştük mü? Kankam hadi şunu söyle.
Hadi bakalım. <laughs> Hadi bakalım.
<laughs> Hadi şunu söyle. Bir derdin mi var? Tasan mı var? Canın mı sıkıldı? Daraldın mı? Yemin ediyorum git yarım saatte, bak bu kadar net söylüyorum. Seni iyi eder. <laughs> Oradan ne? Allah Allah, gerçekleri söylüyorum kardeşim. Mükemmel bir dosttur.
Heh.
Bu kadar. Ben çok net söylüyorum bak. Kardeşim. Bak, artı yönlerini.
Çok teşekkür ederim. Peki dezavantajları nelerdir?
Dezavantajları e, mesela ben boşa kaçıyorum halı sahada.
<laughs> Şut atıyor.
<laughs> Ya ters koşu yapıyorum arkadaşlar.
Ters koşuda evet.
Yani bomboşum. Bomboşum.
Şut atıyor ya.
Mesela dün e, bir tane halı saha şeyi paylaşmışsın şeyde. E, doksana tıktığın.
Free kick, evet.
Free kick. O topun başında bir adam daha var. <laughs> Benim o. Bana burada benim.
Ama bak boşluğu görmüş o.
İnanmışsın. Bak o inanmışsın. Ona bir şey diyemem. Çok güzel olmuş bu arada. Tıpış tıpış geri yürümüşüm ben.
Bu şey <laughs> ama sonuçta gol oluyor.
<laughs>
Gol olan serbest vuruşta kızılmaz.
Peki doğru oyun diye bir şey yok mudur hocam?
Gol olan şut en iyi şuttur.
Bak soruma cevap.
Yılmaz Vural.
<laughs> Doğru oyun diye bir şey yok mu bizde?
Doğru yönde bir şey vardır. Doğru.
Tamam, doğru oyunu da oynarız bu arada.
Doğru doğru evet. Bazen gereksiz şut attığım oluyor.
Yok.
Bir Haziran gibi, Haziran gibi kor. Ağustos gibi ya da Temmuz gibi bakalım. Duruma göre bir şarkı daha var. Adını söylemiyorum. Adı çünkü değişebilir. Memuru ilk nerede yazdın ve ne hissettin yazarken? Arkadaşlar Memuru yazdığım zaman yine Kadıköy'de yazdım. Ne hissettim valla?
Böyle o kişiye, yani o karaktere, o şarkıdaki kişiye, yani o yazdığım ben olarak dinleyeceğiniz yani. Kişiye üzüldüm. O kişi de üzülüyor. Duygusal birinin gözaltısını anlatıyor aslında. Çünkü o kişi de daha sonra şey diyecek yani. Etmedim itaat, geldi memur. Yat dedi yat, geçti ömrüm, yok bir rahat etmedim hala. Nerede bir kabahat, orada durdum. Yat dedi yat, geçti ömrüm, yok bir rahat etmedim hala. Diyen o karakter en son diyecek ki boyu benden küçük üç polis çocuk girmiş omzuma, saatim üç buçuk. Belki onları da bekleyen biri var. Onu da kafaya takıyor yani. Hani onu onu bekleyen kişiye gidemeyecek. Ama polislerin de üç buçukta mesaide <laughs> olmasına ve onu gözaltına alan o üç çocuğun da belki de diyor onları da bekleyen biri var gibi burada bir hassas da yeri var şarkının. Belki bir gece, belki fazlası. Bu da modern çağın yaslı türküsü. Bil ki bir yerde dinleyenler var diye de şarkı bitiyor. Hoşça kalın. Sizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın.